Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Şu an arkadaşımla oynuyorum. İlk takım ölüm maçı oynayacağız. Arkadaşım takım ölüm maçını başlattı herhalde. Evet, takım ölüm maçı. Başlıyoruz, hadi bakalım, iyi bir oyun olsun. Bundan sonra da büyük alan oynayacağız. Hani klasik. Hadi başlayalım. <laughs> Benim göre herkes önce giriyor. Tamam, elimdeki silah şu an güzel. Ben de buna dürbün gerek yok ya böyle. Geldim da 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 da. Tamam, oyun başladı, hadi bakayım. Hep adamlar bakın. Şuradan geliyor. Hep oradan geliyor. Ha, ha.
The blue team has scored for the first time.
Birleş. Birleş yaptım arkadaşlar. Oha. Nerede adam? Heh. <gasps> Ya. Bir şey olmaz, hadi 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 hadi. Umudu bırakmak yok, hadi. Alınmıyor ya. İki leş. Arkadaşım leşimi çaldı ya. <gasps> Ya. Ya iki leş yap. Aha. Başla, hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanda adlarımız yazıyor. Ben 3 numarayım. Bana istek atabilirsiniz. Arkadaşım da 4 numara. İstek atabilirsiniz ona da. Adam yok. Bas. 3 leş.
Reloading.
4 leş. Ya adam niye oradan geldi ya? 5 leş. Güzel oyun.
The blue team is in the lead.
6 leş. 7 leş. <gasps> Yo. 7 tane leşim var arkadaşlar. Kaçıncı sıradayım bakalım? 2.
Killing spree for the red team.
İkinci sıradayım arkadaşlar. Ben çıkan ya arkamdaymış. Evet bana. 8 leş. Çok güzel bir oyun oluyor arkadaşlar. Ya canını çok azalttım adamın ya.
No mercy!
9 leş. Öyle gelinmez işte. Ya adamın canını azaltıyorum azaltıyorum kendim ölüyorum ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
9 tane leş. Çok iyi. 10 leş.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win.
Kaçıncı sıradayım? 2. Ya adamın canını azaltıyorum azaltıyorum. Ben ölüyorum ya. Yok böyle bir şey.
Blue team victory.
Kazandık. Çok iyi bir oyundu. <laughs> 15 leş. Arkadaşıma popülerlik açacağım. Hı. Gönderdim. Hadi bakalım. Evet arkadaşımlayım. Hazır verelim. Bir tane de klasik oynayacağız. Klasikten sonra videoyu bitiririz artık. Arkadaşım başlatmıyor. Bir sesleneyim ona. Sesimi almadı herhalde arkadaşlar. Hadi bakalım başlatırız artık. Aa, bağlantı koptu diyor. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durdurduktan sonra oyuna başladığımızda size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, bir sefer şimdi yine bir arena oynayalım. Ondan sonra videoyu bitiririz artık. Başlayalım. Hadi bakayım. Arkadaşlar şuradan bak. Şuradan yine önceki demin söylediğim gibi. Oradan çok adam geliyor. Aha, kask.
Team match, let's go.
Hadi buradan hadi bas bas bas. Direkt bombalarla dalın.
The blue team has scored for the first time.
Ya. Öldüremedim adamı. Bir dakika arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
Kaç. Aldım ya şimdi direkt ölürüm ben. Kaç. Ya. Gıcık. <laughs> Aldım ya bak ölüyorum işte. Headshot.
Fall back to safe zone.
Ya. Sileyin lan şurayı. Ya. Arkadaşlar ben bu maçı alamayacağım herhalde. Bir tane bile leş yapamadım.
No mercy!
Heh, şükür bir leş.
Killing spree for the red team!
Dead!
2 leş.
Kill!
3 leş.
The blue team is in the lead.
4 leş.
Cover me!
Ya. Headshot vurdum adama.
Ya.
Enemy down.
5. Ya. Ya. Ya bunlar ya nasıl bir hilebaz? Heh. Ya öldüm.
Killing spree for the blue team!
Öldüm arkadaşlar. Evet 32 31.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya. Bir mermiyle öldürdü beni.
Be careful. You're losing the game.
The red team is about to win!
Ya öldür beni, öldür öldür öldür. Öldürme ya da kendin öl. Ya olmuyor ya.
Clear.
6 leş.
Target down.
7 leş.
Reloading.
Ya. Bir ölmesin be.
Red team victory.
Öldü yine biri. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Yani bu benim ilk videom olacak. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.